Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arpa unundan yal yaptık köpeklerimize. Nasıl yediklerine bakınız. İnşallah bir dahaki videoda yal nasıl yapılıyor başından beri çekeriz. Çünkü 3 günlük 4 günlük bir yallarını hazırladık. Bunlar bittiğinde tekrar yapacağım. Tekrar yaparken inşallah videoyu çekeriz. Sizler de köpek besleyenler de öğrenmiş olur, bir faydamız olmuş olur. Sadece arpa unu ve tavuk kullandık. Çok basit. Sadece az bir yemek istiyor. Yapılamayacak bir şey değil. Hem maliyeti çok düşük bir gıda takviyesi, hem köpekler için gerçek anlamda faydalı bir yiyecektir arpa unundan yapılan yal. Yalı sade yaptığınızda köpekler böyle iştahlı yemeyebilir. O yüzden biz tavuk kullandık. Tüm tavuğu kaynattık. Etlerini didikledik kemikleriyle birlikte. Kaynayan tavuk suyuna arpa ununu katıp karıştırdık. Sonra biraz pişmesini bekledik. Karıştıra karıştıra yakmadan. Ondan sonra tavuk parçacıklarını da içine dahil ettik. Çok güzel köpeklerin iştahla yediği bir yal yapmış olduk. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Kolay, sadece tavuk, arpa unu, su, ateş. Gereken malzemeler bunlar. Bayağı iştahlı yiyorlar. Köpeklerin böyle pis huyları da var maalesef. Yalı alıp kabından çıkarıp pisliğin içinde yiyebiliyor. Tabii biz temiz veriyoruz. Kendi bileceği iş. Bak onu oraya bıraktı. Kalanını yiyecek. Ondan sonra gidip dişininkini alacak elinden. O orada kalacak o parça. Tabii sonrasında yerler, sıkıntı değil.
Maşallah çok sevdiler. Akşam hazırladık bu yalı. Dün akşam saat 7-8 gibi hazırladık. Bu saatte, bugün bu saatte verdik. Dün çünkü akşam yemeklerini vermiştik. Yemekleri verdikten sonra yal hazırlamaya başladık. Evet, kendininkini bitirdi şu an. Arkadaş götürdü, pisliğe bulaştırdı. Şimdi de temiz üst kısmından temiz olan yerlerini yemeye çalışıyor. Kaytar. Evet, Mohikan yalını bitirmek üzere. Dışarıya attığı parçayı yiyor. Bunların yemeklerinden sokak köpekleri de faydalanıyor. Şu karşı komşunun oraya köpek yavrulamış. Aha bak, tam da şeyin üstüne geldi, gidiyor arabanın kenarından. Onlar da alıştılar. Her yemeklerin, köpeklerin saatinde gelip burada karınlarını doyuruyorlar. Bunlar da benim çocuklar doyuruyor. Bir tane de şu aradan geçiyor. Kaytar, Mohikan kendininkini bitirdi. Şimdi seninkine saldıracak bak. Hızlı ye. Tavuklarını seçmeye çalışma içinden. Düzgünce yalın ye, aç kalırsın bak. Arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle köpekler daha iyi yerlere gelecek inşallah. Hoşça kalın.